In the no, take me home, take me home where I belong.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün uzun zamandır görüşmediğim İslam arkadaşımla beraberim. Şimdi bize geldi, içeride oturuyor. Ben de işte hazırlanacağım, kasayı falan alacağım. İşte edit, kurgu, montaj falan onlarla uğraşacağım. Yolda giderken de işte eğlenceli olan şeyleri size de aktarırız. O zaman hazırlanalım. Ben zaten hazırdım da sadece çekmemiştim.
Aslında Kadir abi vazgeçmişti artık dedi. Çıkmaz dedi bunda dedi. Epey bir yattı yattı hayvan çıkmıyor yumurtadan.
Ne oldu, çok mu beğendin?
Oğlum benim duruş. <laughs> Benim duruş ne böyle?
Ne gülüyorsun lan?
Peki çorapların rengiyle tişörtünün rengi.
Tam bir şey. Kardeşim.
Ayarlayalım sana da hemen iki tane kanarya.
Yok yani ben kendime zor bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Kuşa nasıl bakayım?
Ne kadar komik.
Annem. Ben hazırım.
Hadi gidelim. Hazır mısın?
Kasa çanta hazır. Her şey okey.
Nice.
Arabada da şey yaparız.
Robotun yüz ifadesi şaşırttı. Bak flicker yapıyor mu?
Ya.
Gördüm.
<laughs> Of.
Tabi buralar karanlık çıkar.
Olsun.
Biz bile karanlık görüyoruz. Kamera ne yapsın?
Tabii doğru söylüyorum. Bak şimdi
Tabii efendim.
Tabii efendim.
bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sende de renk takıntısı başlamış büyük ihtimal.
Nereye?
Bende de var aynı şey. Tişörtün, çorabın ve ayakkabın aynı renk tonları.
Evet. Evet. Ona göre aldım.
Bende de o var biliyor musun? Bak mesela kırmızı çanta takıyorum ya.
Öyle yapıyorum.
Kırmızı şapka, tamam mı?
Kombin. Evet evet. Bende de var.
Telefon kırmızı mesela. Hani araba kırmızı. Ondan sonra siyah
Sen bir de donumu gör.
Ne gülüyorsun lan?
siyah. Bak bak bak
Yavrum sen kaç yaşındasın?
bak. Dolu pantolonum olmasa götümün bizzat kendisi gözükecek.
Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Bak götüme. Bak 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 iyi bak. Ha? Donum görünüyor.
Kanka sen yeri çekiyorsun bu arada, beni değil.
<laughs> Olabilir, bakmadım hiç. <laughs> Ne oldu lan, geçemedim mi?
Gitti 50 bin lira. <laughs> Oğlum ıslanmayalım.
Oğlum araba şurada zaten.
Şunu yağmurda ıslatmamam lazım. Kamera aşağı bakıyor ha.
Pardon. <laughs> Sen böyle ayarladın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğiz de.
Sen video çekmeyi mi unuttun ya?
Ya. Olabilir. Hadi yürü. Allah. Dayı.
İyi misin dayı?
Arkaya mı?
Kanka bulabildiğin yere artık
Kanka şöyle Allah.
falan filan.
Dur şöyle koyayım da. Ben niye ayarlayamadım bunu?
Şöyle yap, onu koy. <laughs> Onu koy.
İkimiz de alıyordur herhalde şu an.
Zannetmiyorum.
Sadece seni mi alıyor? Hani geniş açı alıyordu bu?
Alıyordur, alıyordur, alıyordur. Ama şey değil, lineerdir şu an ayarı.
Şöyle dursam. GoPro almışsın.
Falan filan dertlere bak millet.
Kamera kullanmayı bilmiyorsun. Kamera almışsın, kullanmayı bilmiyorsun. Bir de YouTube'a video çekeceksin, editleyeceksin de kanalına koyacaksın. Olsun be, öğreniriz ya zamanla. Ben hevesliyim ama ya böyle işlere.
Benim şu an yaptığım meslek yok mu? YouTube sayesinde yapıyorum şu an ben bu mesleği. Ben kamerayı kullanmayı YouTube sayesinde öğrendim. Edit yapmayı YouTube sayesinde öğrendim.
İşte ben de öyle kanka mesela ilk kamerayı aldım mesela.
YouTube'a bir şeyler yapa yapa öğrendim yani.
Abi bakıyorum diyor ki mesela 5K çekiyor diyor bu kamera. Bakıyorum 5K gözükmüyor ayarda.
5.3K çekiyor.
Meğersem oradan ona basıyorsun, oradan ona basıyorsun.
Aynen.
Kime ağza giriyor, kime buruna giriyor.
Aynen.
YouTube'dan videosunu izleyerek mesela 5K'ya çektim. Sonra dedim ki lan dedim 5K çekersem dedim.
5K'sı iyi çekmiyor bu arada.
5K dedim çekersem bir de çok gigabyte olacak. Bu sefer bunun dedim editi var, render'ı var, bilmem neyi var. Bir dünya dedim uğraşacağız. Yapacağımız dedim 20 dakikalık video hiç gerek yok. 4K dedim iyidir. Kanka bakıyorum millet hiç uğraşmıyor, 1080 yapıyor ya. Herkes 1080 çekiyor.
Ya bir de şöyle bir şey var kanka. Sen şimdi 4K çekiyorsun da herif onu 1080 monitörde izliyor. Sen
Tabi.
Tabii efendim.
tabii efendim. <laughs>
Ne kadar komik.
Yani çekiyorsun ama kime çekiyorsun yani, hani kime göstereceğim bu 4K'yı?
Tabi bir de o da var. Bir de herkes 4K mı izliyor?
Öyle de bir şey var yani.
Kim belki 700, 720'de izliyor belki.
E bir de kimin interneti yetiyor yani? Ha tabii canım, kimin interneti yetiyor bir de ona?
Ama kanka ben yani
Ha diyor sanki benim videolarım 5 yıl sonra da izlenecek kardeşim. Hani diyorsan 4K çekeceksin tabii.
izlenir be belki.
4K çekmek her zaman iyidir bu arada. Çünkü 4K çekersin ama 1080 de yayınlayabilirsin istersen. O dert değil. Ama işte 4K olunca ya büyük başın büyük derdi var kanka.
Öyle ya.
<laughs> Aynen öyle, büyük başın büyük derdi var.
Kısacası öyle yani.
Senin telefon daha iyi çeker GoPro'dan.
Yok la.
Arka kamerası. Tabii tabii.
Yok ya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Öyle öyle.
4K 30-60 FPS çekiyor da hatta 24'e de düşürebiliyorum telefondan.
Evet, 25'e de düşürebilirsin. 25, 24, 30, 60.
Ama yok ya, GoPro daha iyidir bence.
120, 240. Lan oğlum sen sponsorluk falan mı aldın GoPro'dan? <laughs>
Yo yo. Buradan GoPro yetkililerine sesleniyorum. Bak hani övüyorum yani. Bu arada bu videonun bütün o şeylerinin komik olan yerlerine tabi efendim şeyi sürekli sokacağım yani.
Araştırıyor sese bak.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
İnternetin hızlı mı kanka? Tabi efendim.
Ne kadar komik.
Kaç? 50 megabit falan herhalde.
<laughs> Valla fiber yok mu orada?
He. Fiber sözde.
Türknet mi?
Türknet.
Türknetse nasıl 50 megabit lan?
Ya fiber işte abi.
Bizim arkadaş dedi ki binamda dedi fiber yok benim dedi.
Ha bu pardon. Fiber var. Fiber 30 megabit mi ne veriyor? Türknet'ten VDSL bağlattım. VDSL o 50 megabit veriyor.
Hızlı mı peki?
Hızlı hızlı.
Kanka bana yavaş gelir o zaman.
Senin kaç? 1000 diyeceksin şimdi.
800-900 falan vuruyorum ben.
Tamam 1000 megabit işte seninkisi. O bu arada fiber olmuyor seninkisi.
Kanka bizim arkadaş da ne oluyor?
Seninki
İber. <laughs> Efendim.
bir şey fiber deniyordu ona. Ne fiber deniyordu?
Fiber artı plus. Hani iPhone 14 Plus gibi.
Yok. Neydi ya?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Neyse şimdi 2 saat gelmez de fiberin bir üstü oluyor seninkisi. Ama bir şey fiber deniyordu ona da. Unuttum.
Vallahi bilmiyorum kanka da.
Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Tabii efendim.
Değil mi şeyden yağmurdan?
Hem yağmurdan hem araba gidiyor ya.
İyi bak güzel parlıyorsun.
İyi.
Arkadaşlar tavan araba...
Tavan araba. Tavan arabanın lambası. Ah be abim be kardeşim be abla.
Ne anlatıyorum be abla? Ne söylüyorsun?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar arabanın tavan lambası çalışmadığı için telefonun ışığıyla tutuyoruz. Bir de bir arkadaşımız daha var böyle.
Daha benim takipçiler görmedi bu arada.
He.
He.
Kanka benim de çok takipçim yok ya.
Ya kıyamam.
Prenses de bizimle beraber. İslam'ın köpeği bu da. Ne bereketli gidiyoruz ha.
Vallahi.
Felaket yağmur yağıyor ya.
Yani yılın yağmuru yağıyor harbiden. Bu sene böyle bir yağmur yağmadı.
Kanka işte Nisan yağmurları yağdırıyor işte ya.
Evet.
Mevlam yağdırıyor yani.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Yattı.
Havlıyor mu peki?
Yattığı yere yok bilmiyor anlamayı. Daha öğrenmedi.
Prenses böyle yapacaksın bak.
<laughs> Öyle öğretme. Harbiden öyle havlıyormuş. <laughs> Evet, Ümit abisi prensesi havlamayı öğretiyor.
Sakallarımı sevmedin demek. Yaladın ama sevmedin. Beni sevdin mi?
Sevmese hayatta durmaz bu arada.
Ha, sevmiş sevmiş yalıyor. Bak seni sırrım ha. Bak seni sırrım. Hadi bir konuş bakalım ya. Nereye gidiyorsun mesela? Yolculuk nereye? Bize bir anlat bakalım. Şey yapıyorlar ya böyle hayvanlara. Durduruyorlar böyle fotoğrafı videodayken. Fotoğraf koyuyorlar. Arkaya da Sönmez Reis'in repliklerini koyuyorlar ya. İzleyip denk geldi mi hiç?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Ne oldu, uykun mu geldi?
Evet.
Araba kullanmayı da çözüyor ha. İzliyor seni.
<laughs> Bu arada acayip izliyor. Kanka yani şöyle izliyor ve senin Ne zaman ne yaptığını falan, mesela montunu giydiğinde dışarı çıkacağını biliyor falan.
Aynen. Kanka maşallah şeyi çok güzel, nasıl diyeyim?
Öyle şeyleri izleyerek öğreniyor yani. Bu arada bu, evet bu mesela süs köpeği gibi duruyor ya hani, yani tatlı duruyor ya, av köpeğiymiş.
Felaket kafasını kullanıyor. Hı hı. Evet.
Ben bilmiyordum bunların av köpeği olduğunu.
Beagle'lar da öyle.
Araştırdım. Bir sürü bunların videolarını buldum. Avcılık mavcılık yapıyorlar.
Tabii canım.
Ve özünde de av köpeği olarak geçiyormuş zaten.
İşte önceden böyle tüylü köpekleri daha çok avlarda kullanıyorlardı. Sonradan işte hani şekli işte yüzü güzel bilmem ne güzel diye artık ev köpeğine doğru döndürdüler.
Evet, evet öyle olmuş.
Bebek bu ya da bebek bebek. Dönüyormuş, sensin lan bebek falan yapıyormuş böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi mola yerine geldik. Çok sesli konuşamıyorum çünkü Ümit'le Prenses uyuyorlar. <laughs> Hatta Prenses uyanmış, Ümit uyuyor hala. Kızım. Abi uyumuş mu? Hı? Uyumuş mu abi? Ümit. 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 Gel bir mola verelim.
Geldik mi? Geldik mi? Hadi yat yat biraz, bir 5 dakika daha uyuyalım biz.
<laughs> Oğlum okula kaldırmıyorum. <laughs> Kalk lan mola vereceğiz. <laughs> Sanki okula kaldırıyorum 5 dakika daha diye.
Biz böyle iyiyiz ya. Ne? Bekle orada. Alacağız seni şimdi. Evet arkadaşlar, Sakarya'ya geldik.
Kalkın lan. Ha işte sessiz bak.
Evet.
Bakma yağmur sesi var, o da ona yapacak bir şey yok.
Olsun, olur o kadar. Yağmur da çok güzel yağıyor. Şu eşyaları bir toparlanalım da. Ben bilgisayarın kasasını falan filan alayım.
Aa, kasa da vardı değil mi?
Evet. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Dur kasayı ben alacağım.
Benim sırt çantam da vardı ama.
Sırtına tak. Sırt çantanı tak sırtına.
Mantıklı. Sırtıma mı? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şaka maka bayağı yağıyor ha. Bildiğin ıslandım yani.
Oo, ben çok yanaşmışım ya.
Onları koysana arabanın içine yine.
Neyleri?
Dur bir dakika be oğlum. Ben arabayı kaydırmıştım ama yine de sen bilirsin.
Kaydırdın mı?
He.
Aç bakayım. Gerçi gerek var mı? Çok da gerek yok gibi. Arkada ne var ki zaten?
Arkada bir şey yok şu an.
E tamam işte gerek
Takım çantasını alacak mı?
yok, gerek
Tamam. Kanka bu GoPro'lar su geçirmiyordu değil mi?
yok. Kanka şöyle yapalım. Ben o tarafa geçeyim. Sen kasayı bana ver elime. Tamam.
Kanka önemli olan şey ne biliyor musun? Kasa ve prenses.
Ha.
İkisinin de ıslanmaması gerekiyor.
Kanka kasayı yani yok kanka, şeyi ıslanmasa yeter.
Şemsiye var mı evde?
Arka tarafındaki soketler ıslanmasa yeter. Ön tarafı hep plastik zaten.
<laughs> Hoş geldin. Ay. Dur şu kasayı da alayım da. Dur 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 dur. Allah. <laughs> Ayağıma takıldı düşecektim valla.
Şu şeylerini hemen bir soket kısımlarını en azından. Hatta elimizdeymişken komple.
Kankam evin hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kankacığım.
Güle güle otur.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim vallahi.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin kanka inşallah. Koltuk da tam istediğim gibi köşeli koltuk ya.
Koltuğu çok uygun aldım biliyor musun?
Vallahi.
4000'e aldım.
Ne diyorsun ya?
4000.
4000'e koltuk mu kaldı kanka ya? Kalmış ki. <laughs>
Yok şu an yok. <laughs> Şu an kalmadı.
Bu ay var ama yok yani.
Var ama 4000'e yok.
<laughs> Vallahi Allah herkesin gönlüne göre versin ya.
Amin inşallah.
Burada ne var? Balkon var herhalde. Oo, balkon da var.
Buradan da giriliyor balkona. Burası boydan boya şey böyle.
Oo. Prenses.
Cam.
Gel. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sakarya'dayız. Mutlu son. Biraz ıslandık ama mutluyuz, huzurluyuz. Bir şeyler söylemek ister misin İslam?
Şimdi şöyle.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun be abla?
<laughs> Ne söylüyor?
Ne anlatıyorsun be abi?
Ne diyorsun be abi?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar bilmiyorum Ümit söylüyor ama siz videoyu beğenmeyi ve istediğiniz şeyler, içerikler varsa onları yorum yapmayı unutmayın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söylemez bu çünkü. Siz yapın.
Gerçekten unutuyorum ama.
Siz yapın ama lazım. <laughs> Lazım.
<laughs> Güzel kardeşim, videoyu beğendin değil mi?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Bence de beğendin. Teşekkür ediyoruz.
Beğen be abi be abla be kardeşim.
<laughs> Herkes kendine iyi baksın. <laughs>